Ansızın herkesten kaçtın, en sonunda buldum sandım. Ellere içini açtın, demedim mi sana gönül? Sabahın ta üçündesin, dertlerin en gücündesin. Hala onun peşindesin, demedim mi sana gönül?
Gitme.
Sen istedin ben dinledim, benden ayrı olmaz dedim. En sonunda ben de sevdim, şimdi beni kurtar gönül. O bir yolcu sen bir hancı, gördüm en son yalancı. İçimdeki derin sancı, şimdi beni kurtar gönül.
Neni neni.